Al sana, al sana.
Merhaba arkadaşlar.
Al sana, al sana.
Araba. Hemen yok oğlum.
Ate al sana, ate.
Anne şurada. Ama
Al sana, ate, al.
Ah!
Evet, biz de dışarı çıktık.
Al sana, al sana, al sana.
<laughs> Kar oynuyoruz.
Al sana, al sana, al sana. Al sana, al sana, al sana. Ate ye oğlum, ye, ye.
Baba kar atıyor size.
Ate karı ye, karı ye.
Baba kar atıyor size.
Ate ye, karı ye, ate. Al sana, al sana.
Ah!
Al sana, al sana.
Aşkım oyna.
Karı ye, ate, karı ye.
Oh!
Ate ye, ye.
Oh!
Ate ye, ye. Oy çok soğuk, çok soğuk.
<laughs> Baba üşüyor, baba gelemiyor çok soğuk diye. Ay!
Al sana, al sana, al sana.
Herkes dışarıda, herkes çok mutlu. Çıktı. Tamam, takalım şimdi.
Baba.
Takalım. Emir düştü. Emir kaydı. Oraya gitme Asaf, orası ıslaktır anneciğim. Oturacak mısın?
Ayak işi.
Evet. Hadi kar atın birbirinize. Kar savaşı. Ah! Sen de abiye yap. Ay. Al sana kar. Ben de atayım mı size?
Ate abiye kar at, ate. Abiye kar at.
Annen geliyor.
At abiye, abiye at. Topla abiye at.
Asaf'a kar attım. Ay gitmedi. Hani Emir nereye gittin? Emir buradaymış. Emir arabayı temizliyor.
Evet.
Sen de mi arabayı temizleyeceksin? Sen beyazı temizle, tamam. Aa, kayboldu Emir. Hadi kardan adam yapalım mı?
Ate yere at, ate yere at, yere at. Yere at, ate. Yat yere, yere yat. Bak abi yattı, bak abi yattı.
Baba yere yattı, Emir yattı. Ay, kelebek oldu bu çocuk.
Bak abi yattı. Sen de yat, sen de yat.
Yat. Yat. Yat.
Yat ate yat.
Tırtıl, tamam.
Yat, yat, yat.
Korkuyor yatmaya.
<laughs> Aferin ate, aferin ate, aferin ate.
Emir bak, burasında daha çok kar var. Buraya gel. Buraya gel. Buraya yat. Evet. Oraya yatabilirsin şimdi. Gözüne mi geldi? Dur. Evet. Oraya yatabilirsin. Aferin. Kelebek ol şimdi. Kelebek. <laughs> Kelebek oldu Emir. Asaf sen de yat. Sen de kelebek ol.
Ben kadar okuyacağım.
Kardan adam, hadi yapalım. Bitince söyle ama, tamam mı? Ay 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 ay. Ay. Yaptın mı? Yapamadın mı?
Dur ben çekeyim, getir eldivenlerini. Çok kar var, her yerde var. Evet, gençler de dışarıdalar.
Ben geldim.
Burası da kalabalık galiba. Arkadaşlar orta taraf ve burası. Çok da insan yok ama ara sokaklarda daha çok varlar. Yine mi arabayı temizliyorsun? Çıktı mı? Gel takayım anneciğim. Arkadaşlar hoşça kalın, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Bay bay yapar mısınız?
Bye bye.
Bay bay.